Merhaba arkadaşlar, Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere patek, PASİFİK Teknoloji bugün e, tavan yapar mı? Bundan sonra tavan yaparsa kaç gün daha tavan yapar? Bunlarla alakalı bir analiz yapacağız. Burası halka arz gündem nokta com, biliyorsunuz bizim resmi internet sayfamız. Buradan sizlere yine gün gün e, gelişmeler oldukça paylaşıyoruz arkadaşlar. Şöyle lotların ne kadarı satıldığı önce bir bakmak istiyorum. Buradan da daha sonra tekrardan bir analiz yapacağız. PASİFİK Teknoloji bugün ilk gündü. Şöyle bir ilk güne baktığımızda arkadaşlar lotların ne kadarı satıldı hemen kontrol edelim. otuz sekiz elli hissenin tavan fiyatı bugün de otuz sekiz elliden kapattı. Birinci gündü. Günlük kar eğer burada sizin lotunuza göre yani yirmi sekiz T L gibi bir kar var. Tavanda kapanış lotu elli üç milyon üç yüz otuz dört bin lotla kapattı. Gerçekten muazzam. Gün içerisinde burası yetmiş milyon altmış milyon. Ee, ilk açılış e, sabah saat dokuz kırk kırk iki gibi seksen milyon lot vardı tavanda. Tabi bu emirler silindi, alınmadı. Sonra altmış milyona, kapanışta da elli üç nokta üç milyon lot da e, kapanış gerçekleşti. Satılan lot miktarı otuz bir bin altı yüz on altı lot. Bakın e, burasını dikkatle izlemenizi istiyorum. Daha önce tüm halka arzlarda biz bu e, analizi yaptık. otuz bir bin altı yüz on altı lot satıldı. Yani yok denecek kadar az satıldı. Yüzde kaçı satıldı? Daha lotların binde biri satıldı arkadaşlar. Bakın yüzde biri bile değil. Binde biri satıldı. Binde e, bir nokta ikisi satıldı. E, burada genelde ne zaman bozuyor tahtayı? Yüzde ona yaklaştığında bozuyor. Yüzde onu geçtiğinde, yani yüzde sekizde, yüzde dokuzda, yüzde on, yüzde on bir bu civarlara yaklaştığında bozuyor. O yüzden PASİFİK Teknoloji'de bugün için herhangi bir risk emaresi yok arkadaşlar. Hani her ne kadar bazı platformlarda, sosyal medyada görüyorum, tavanda yazılan lotlar, fake lotlar, bunlara inanmayın, satın. Sakın arkadaşlar bakın, e, öncelikle bugün e, tavan kapatacaktır. Şu anda için herhangi bir risk söz konusu değil. İkinci gün e, hissenizi satmanızı gerektirecek bir durum söz konusu yok. Herhangi bir risk yok arkadaşlar. Ben hatta bu haftayı tamamen tavanla kapatacağını düşünüyorum. E, o yüzden de e, lotlarınıza sahip çıkın. E, sosyal medyada yazılan bazı asılsız e, Tweetleri e, dikkate almayın. Zaten burada düşen lot miktarı çok az. Hem de bireysel lot miktarı da çok az. bir milyar T L'nin altında da bir halka arz olduğu için ben Pasifik Teknoloji'nin her ne kadar F K'sı yüksek olsa bile yolunun uzun olduğunu, daha tavan serisinin yeni başladığını düşünüyorum. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Herkese iyi akşam, iyi günler diliyorum. Bol kazançlar. Açılışta dokuz kırkta beraber olacağız. E, derinliğe bakacağız. Patek, Pasifik Teknoloji'nin derinliğine hep beraber bakacağız.